Bölüm on. Bilinçaltı zihniniz ve mutluluğunuz. İncil'de bir cümle vardır. Bugün kime hizmet edeceğinizi seçin. Mutluluğu seçme özgürlüğüne sahipsiniz. Bu son derece basit görünebilir ve öyledir de. Belki de bu yüzden pek çok insan mutluluk yolunda yanılır. Mutluluğun anahtarının basitliğini göremez. Hayatla ilgili önemli şeyler basit, dinamik ve yaratıcıdır. Aziz Paul, dinamik bir güç ve mutluluk dolu bir hayata nasıl girebileceğinizi şu sözlerle ortaya koyar. Kardeşlerim, en nihayetinde doğru olan ne varsa, dürüst ve adil olan ne varsa, saf sevgi dolu ve iyi olan ne varsa, herhangi bir erdem ve övgü varsa bunlar üzerinde düşünün. Mutlu olmakla ilgili hatırlanması gereken çok önemli bir nokta vardır. Mutlu olmayı gönülden istemeniz gerekir. Depresif, üzgün ve mutsuz oldukları onca yıldan sonra muhteşem, güzel, neşeli bir haberle bir anda mutlu olmuş insanlar vardır. Eski zihinsel kalıplara o kadar alışmışlardır ki mutlu olmak onları rahatsız eder. Aşina oldukları depresif durumlarına özlem duyarlar. Şimdi mutluluğu seçin. Şu yolu izleyebilirsiniz. Sabahları gözlerinizi açtığınızda kendinize şunları söyleyin. İlahi düzen bugün ve her zaman hayatımın kontrolünü ele alıyor. Bugün her şey benim iyiliğim için işliyor. Bu benim için yeni ve muhteşem bir gün. Bunun gibi bir gün daha olmayacak. Gün boyunca ilahi rehberlik alıyorum ve yaptığım her şey gelişiyor. İlahi sevgi beni çevreliyor, sarıp sarmalıyor ve huzurlu bir şekilde işlerimi yapmaya devam ediyorum. Ne zaman dikkatim iyi ve yapıcı olan şeylerden uzaklaşırsa, güzel ve iyi olan şeyleri düşünmek için dikkatimi yeniden topluyorum. Beni kutsayan ve zenginliğe ulaştıran her şeyi kendine çeken manevi ve zihinsel bir mıknatısım. Bugün yaptığım her işte büyük başarı elde edeceğim. Gün boyunca kesinlikle mutlu olacağım. Her güne bu tavırla başlayın. O zaman mutluluğu seçmiş olacaksınız.